Ben seni arayana kadar izinlisin. Dükkan da sana emanet. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
Hey hey. Aman geç kalma erken gel. Sakın geç kalma erken gel. Aman geç kalma erken gel. Sakın geç kalma erken. Ah. Ah. Hey hey.
Ne avradın? Bekleme güzelim. Geldim işte.
Abi.
Kapat şunu. Kapat. Şerefsizim. Gömerim seni. Ben söylemeden gık edersen... Bak zaten bahane arıyorum, dağıtırım beynini ha. Şimdi sen diyeceksin ki ne oldu da neden buradayım? Planın sonu sürprizli çıktı ha? Sana kiralık katil olmanın nasıl bir şey olduğunu anlatayım mı? Para için yaptığın bir şeyi kendin için gözünü bile kırpmadan yaparsın. Şimdi sana birkaç soru soracağım. Buna sadece tek kelimeyle cevap vereceksin. Tek kelime. Eğer sevmediğim, hoşuma gitmeyen bir cevap alırsam... Oğlum zaten sana gıcığım.
Abi.
Canını alırım lan. Tamam mı?
Evet.
Güzel. Şimdi bu saçma planı sen mi yaptın? Ha? Oğlum nasıl bir fantezi dünyan var lan senin? İnsanları öldürmeden önce gidip öleceklerini haber verelim falan mı diyorsunuz siz?
Hayır.
Peki kim bu işin başındaki baş psikopat?
Bilmiyorum.
Oğlum canımı sıkma benim. Doğru düzgün anlatsana lan. Ha yoksa ben anlatmayacağım. Abi sen beni vur mu diyorsun? Benim de son 24 saatim olsun.
Abi, hayır. Yok sen tek kelimelik cevaplar ver dedin diye ben şey yaptım. Ne diyeceğimi bilemedim vallahi bak.
Ne oluyor lan sana böyle? Ha? Elim kolum bağlıyken böyle köyün ağası havalarındaydın. Şimdi elimde silah olunca abi mi diyorsun? Ne biçim adamsın lan sen? Anlat.
Bilmiyorum abi, vallahi hiçbir fikrim yok. Ben sadece senin yanında durayım diye bana para verdiler. Bütün para da çantada, üstünde oturduğun çantada. İstiyorsan hepsini al.
Seni nasıl buldular peki?
Hiç bilmiyorum abi. Dükkana birileri geldi gitti. Başta ciddiye almadım ama başlarında profesyonel birilerinin olduğu kesin.
Gelen nasıl biriydi lan?
Vallahi her defasında başka biri geldi abi. Yani ama böyle düzgün tiplerdi, mafya gibi falan değillerdi.
Beni kim öldürecek peki?
Vallahi hiçbir şey bilmiyorum. Gerçekten. Sadece senin yanında durmam için bana para verdiler. Seni bağladıktan sonra da ben gittim yani. Bütün hikayem bu benim.
Oğlum sen nasıl bir adamsın? Beni oraya bağlayıp bıraktıktan sonra kaçacağımı hiç düşünmedin mi?
Abi aynı soruyu ben de sordum onlara ama böyle sorulara cevap vermiyorlar. Ben seni bıraktıktan sonra gittim. Abi gözünü seveyim yapma ne olursun. Vallahi hiçbir şeyle ilgim yok benim. Yarım günümü almaz diye çok para veriyorlar diye kabul ettim bu işi ama sonradan çok pişman oldum. 2 gün dükkana uğrama dediler. Ben elemanlara bir bakayım diye geldim. Vallahi benim bir suçum yok.
Lan tamam ağlama lan. Tamam sus.
Bir şey sorabilir miyim abi? Sen gerçek kiralık katil misin?
Şimdi bu kağıtçının evinde yalandan yapmıştık ya. Hatırı kalmasın.